Kampüs T V'ye hoş geldiniz. Sektörden Kampüse programımızın bugünkü konuğu beslenme uzmanı, tıp doktoru Ali Ünal Yılmaz. Hoş geldiniz Ünal Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben dört Aralık bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Polatlı'da doğmuşum yani. Hatırlamıyorum doğduğum anı tabii ki yani <laughs> kayıtlara göre. yedi yaşına kadar orada kaldım. Sonra babam emekli asker Adana. Annem de İzmirlidir yani. Sonra da İzmir tarafına geçtim, İstanbul. Adana'da üniversiteyi bitirdim. Her zaman tıp mesleğine bütünsel baktığım için psikolojiyle de ilgilenerekten, çalışmalar yaparaktan bütünsel yaklaşımla, çünkü insanın sağlığını tıp öğrencisi olduğum için, sonra hekim olduğum için bütünsel bir yaklaşımla kendini bilmeyi de içine kataraktan tıp mesleğimi sevgi temelli olarak, Hipokrat'ın dediği tarza uygun olarak bugünlere geldim. Çünkü sağlık bir denge hali ve insanlara bu konuda hizmet etmek için ve bu bilgi bana da çok güzel hizmet etti. Bunu sunmak için çalıştım. Dört tane çocuğum var. En küçüğü on üç yaşında, en büyüğü yirmi dokuz.
Allah bağışlasın.
Yaşamaya devam ediyoruz güzelce dünyanın <laughs> güzelliklerinde, evet.
Peki sizi bu mesleğe iten şey neydi?
Çocukken çok hastaydım aslında. Kalbim delikti. Sürekli solunum yolu enfeksiyonu, tonsillektomi, işte adenektomi, burun eti, tonsiller. Hastanelerde çok vaktim geçti. Doktor amcalar çok tatlıydı. Herhalde onun şeyi oldu. Bu arada ailemdeki hasta olanlar özellikle bir doktor olma isteği var. Onunla yardımcı olmak. Herhalde çoğu da böyle oluyor. Sevdiklerime yardımcı olayım. Ama tabii insan bedeni de ilgimi çekiyordu yani. Kendi hastalığım da yani neden bu şekilde oluyorum vesaire. Hastalanıyorum. Bunları merak ettim. Ve dediğim gibi çocukluğum hastanede geçti. Bu herhalde itti diye düşünüyorum beni. Tıp fakültesi.
Aslında kendiniz bir şeyler yaşadığınız için siz de insanları kurtarmak, insanlara dokunmak istemişsiniz gibi.
Aynen. Aslında hep psikiyatrist olmak istemiştim. Çünkü en önemli şeyin psikoloji olduğunu daha çocukluktan fark ettim yani. İnsan davranışları, çelişkileri ilgimi çekti yani. Kaprisleri, modelleri falan. Çocukken daha saf bakıyordum hayata. İnsanları anlamak istedim, bilmek istedim. Sevdiklerimi uzak yakın. Sağlık boyutu ama plasebo olayını fark ettiğim için yani aslında psikiyatrist olmayı sonra gerek yok dedim. N L P eğitmeni oldum. Yani çünkü psikiyatri, tabii çok iyi psikiyatrist arkadaşlar var. Adı yanlış da olsa psikiyatri, ruhu iyileştirmek, tıp ruhu kabul etmez ki. İlaç tedavisine kesinlikle karşıyım, özellikle kimyasal. Konuşma terapileriyle, gruplarla bu kesinlikle çözülebiliyor. Bunu hekim olmayanlar bile şimdi yapıyorlar. Popüler isimler de var. Yani düşünceyle her şeyi değiştirilebilir ama tabii ortodoks tıbbına, bilimine bunu direkt kabul ettiremezsin. Fakat psikoloji en önemli şeydir. Yani hastalarıma da bunu söylerim. Stresle mücadele edebilmek ve huzurlu olabilmek. Bunun şeylerini birazdan açarım zaten.
Yani neden önemli? Ben sonuçta psikiyatrist olmadım. Genel pratisyenim. Beslenme üzerine eğitimler aldım. Hipnoz üzerine, N L P. Bu şekilde yoluma gidiyorum. Çünkü işin sırrının düşünce olduğunu, yani bedeni yöneten düşüncedir yani.
Kesinlikle.
Evet.
Peki holistik tıp nedir? Bunu da bize biraz açar mısınız Ünal Bey?
Holistik tıp bütünsel, holo bütün demek zaten Latin, bütünsel yaklaşmak. Çünkü felsefede tümden gelin tüme varım. Ortodoks tıbbında, Batı tıbbında Hipokrat'la başlayan, aslında Hipokrat tıbbıyla şu anki tıbbın hiçbir alakası yoktur. Bir parçaya odaklanılmıştır, bütün ihmal edilmiştir. Mesela akupunktur şu an Batı tıbbınca da kabul edilmiştir ama bir dönem çok küçük görüldü. Bilim sen bu, yani olur mu falan. Şimdi artık bu bilim dalı, artık teknoloji de gelişti. İnsanın manyetik alanları da ölçülüyor. Hatta akupunkturda on iki meridyen vardır. Bununla alakalı özel damar yapısı bile birkaç sene evvel keşfedildi. Artık bilim atomu atom altını inceleyebiliyor. Çok değişik bir dönemde yaşıyoruz yani. iki bin sene evvel de bilinen şeyler var. İnsan çünkü böyle bir yapıya sahip. O kişiler biliyordu ama sana gösteremiyordu. Şimdi elektron mikroskobu var. Nötrino teleskobu var. Nötrino mikroskobu var. Yani her şeyi dibine dibine kadar görebiliyorsun. Bütünselde de şimdi bilimde hipotezler vardır ama genelleme yapılır. Bir bilim adamının konuştuğu her şey bilim değildir. Bunu unuturuz. Bilim adamı diye fabrikadan çıkmıyor, bir insandır. Bir eğitim almıştır. Herkeste ego vardır. Bilim dışı da konuşur. Ama ispatlanmış bir şeyi hiçbir kimse tartışamaz. Şimdi insanın işte psikosomatik hastalık denen psikolojinin sağlığına nasıl etki ettiği gösterilir. Psikosomatik hastalık diye geçer. Ya da plasebo. İyileşeceğine inanıyorsun, iyileşiyorsun. Kötü olacağına inanıyorsun, nocebo, kötü oluyorsun. Sebebi insanda sonuçta bilim, yani büyü diye bir şey yoktur, mucize. İnsan algılayamadığı, düşük bilinçli insan mucizelerden söz eder. Adam mucize şekilde kanseri iyileştirdi. Ameliyattan çok çabuk toparladı, çok kaza geçirdi, kırk kemiği kırılmıştı, iyileşti. Bunların hepsi çünkü bedende bunu yapacak bir şey olmalı bir bilim adamının. Ve bu şimdi gösterildi endokannabinoid sistem. doksan iki senesinde beynimizde bir merkez. Mesela baskılansa da hala batı tıbbınca işte kenevir yağı ile alakalı yeter binlerce kişi var. Dördüncü evre kanser dönüyor ama bir sürü yan etkisi olan kemoterapi kullanılıyor. Kazançlı bir konu. Oralara tabii ki çok girmeyelim ama binlerce yıllık bir şey. Endokannabinoid sistemi uyarması. Mekanizma artık biyokimyasal mekanizmasını ölçebiliyoruz, gözleyebiliyoruz. Ama bunu zihin de uyarıyor. Mutlu bir çevre. İstanbul gibi iyice şu an frekansı karıştırılmış, dengesiz bir şehirde yaşayıp kanser olup doğaya gidip sevdikleriyle iyileşen bir sürü örnekler var. Her şey frekansla alakalı. Bütünselde insanın maddi yapısı, insanın can dedikleri, hani Barış Manço'nun rahmetli can bedende, enerji bedeni, astral beden denen gösterilmiştir şu anda. Miktar ağırlığı bile ölçülmüştür. İnsan elektromanyetik frekanslardan etkilenen korona Çin'de çok ağır geçti. Çünkü beş G var, İtalya'da da. Bunu pek çok uzman söyledi. Ama popüler olanlar bu konuya girmediler. Dünyayı biraz para yönetiyor çünkü vicdan, ahlak, sevgi değil. Ama insanın işidir bu. İnsan düşünecek, hayvan değil. Araştıracak. İlim, hayatta ne ki mürşit ilim, Atatürk'ü değil. Sanat ve ahlak. Din, ahlak aynı şeydir. Bu saç ayağıdır. İnsan bu şekilde hakikati algılayabilir ve insanın madde ötesi bir yapısı var. İşte diğer terapiler, bunların hepsi yapıldı. Tarihçesini bilmiyorlar. Telkin bilim işte. Demek ki vücutta kendini iyileştiren bir mekanizma var. İşte o endokannabinoid sistem. Hipnoterapi, hipnozla ameliyat olayları var. Çok önce yapıldı. Savaş cerrahisinde bir İngiliz doktor kullandı. O zaman anestezi ve anestezi maddesi yoktu. Hipnozla uyuttu ve antibiyotik yoktu. Bedenin bağışıklık sistemini hipnozla uyandırarak yapıldı. Bu mucizevi bir olaydı ama geliştirmediler. Ha bir çeşitlenmesin, kimyasal deneyime girdik. Yani insanın bir fiziksel yapısı var, kimyasal, biyolojik, bir de enerjetik yapısı var. Holistik tıp bunu kullanır. Misal Rife'tir öncüsü de. Hulda Clark bir dahiliye uzmanı on beş terminal dönem, son dönem hastayı iyileştirdi, gösterdi. Adama tabii bir saldırı oldu, öldürüldü de en son. Kanser ilaçlarının yeni çıktığı dönem. Her hastalığın bir frekansı olduğunu, ters frekansla onun saf dışı bırakıldığını ve bedenin rejenerasyonunda, yani insanlar doğru bir çevrede yaşayabilirler. Bir hastam dedi ki ya kaç yıl yaşayabilirim ben kilo verdirdiğim için? Çünkü kilo çoğu hastalığı altmış kilo verdiriyorum. otuz yıllık sorunları bitiyor. Kötü yağlar gittiği için. yüz yüz yirmi yıl şu an. Ya daha çok yaşayabilir miyim? Ben diyorum siz yüz yirmi yıl yaşayın, bu da mümkün. Çünkü ölüm geni diye bir şey var. Burada aslında belirli olan mutlu olmaktır. Gerçekte şunu düşünüyorum, insanlar mutsuz olduğu için ölüyorlar. <laughs> Mutlu insan ölmez. Sıkılıyorsun. Ben gençler sizin yaşınızda hayat hiç beklediğim gibi çıkmadı. Öyle değil zaten. Bunu öğrenmek için buradasın yani. Herkes parmak izi gibi benzersiz olacak. Kopyalamayı geçici süre kullanacaksın. Yani holistik tıp, bütünsel, holotropik nefes. Stanislav Grof büyük bir psikiyatrist. Psikedeliklerle beş bin küsur deney yaptı. Yani psikiyatrik hastalar, kendisi psikiyatrist Çek, Amerika'da sonra doğal bir yöntem. Çünkü her zaman doğal olan iyidir yani. Nefes, holotropik nefeste pek çok ağır vakalar çözümlendi, iyileştirildi. Ya da işte biz filmlerde görürüz ya, psikiyatri hastalarına akım verirler ondan sonra. Kemiği kırılır ama bu dengeli yapıldığında ilaçlardan daha etkilidir antidepresanda. Ve bir de holistik yaklaşım. Mesela bipolar diyorsun. E karaciğer meridyeni kalıysa bipolar diye tanımlanan hastalığın, psikiyatrik hastalığın bulguları çıkıyor. Yani iş göründüğü kadar basit değil. İnsanın hani bize söylenir kişinin mesleğini, bunlar hep tıp tarihinde öğrenildi. Maruziyet, uranyum vardır evinin altında nehir geçiyordur. Bunlar ispatlandı, su nehri sağlığa etkisi. Yani bir kişinin holistik neyle maruz kalıyor? Kendi düşünceleriyle, genetik, bunun psikiyatrik boyutu, aile dizimleri vesaire. Çünkü düşünce Her şeyi tetikliyor bedendeki ve soyut bir kavram değil. Sizde bir hormonal salgıyı, negatif şeyler düşündüğünüzde negatif hormon ya da sürekli stres varsa kronik streste vücut misal iyileştirme yapmaz. O yüzden yaş yetmiş, iş bitmiş modunda yaşıyor çoğu insan. Halbuki doğal yaşayan yerlerde, Kafkasya değil mi? Kefir içeceğimiz de oradan gelmiştir, şimdi yaygınlaştı. Yayılmasında çok katkım vardır yani. Türkiye'de zencefil, kefir, bunları çok reçete ettim. Bana çerçöpçü doktor diye aile hekimliği yaparken dalga geçerlerdi. Benim babam hekim değildi ama meraklıydı. Pek çok insana reçeteler yapmıştır, iyileştirmiştir. Ben endokannabinoid sistemi bilmiyordum. Bu yeni bir bilgi tabii. Ben seksen dört girişli olduğum için yeni doksan iki ya da doksan dört yılında bulundu. Ama içsel olarak kimya, sentetik kimyasallar sizin iyileşme gücünüzü alıyor. Bir yeri yaparken bir tarafı bozuyor. Çoğu insan yan etkisini okursa yoksa çılgınlar var. Zehri bile alır da yüzde biri geçmiyor onlar. Doktorum ver neticeye ulaştırsın da yüzde biri geçmez o ama çoğu insan okuduğu zaman yan etkiyi almayacaktır kimyasal ilaçlar. İşi kökünden çökme, buna fonksiyonel tıp da diyor. Holistik tıp böyledir. Yani senin başın ağrıyor, ağrı kesici yazayım sana falan değil. Başın niye ağrıyor? Elektromanyetik olabilir. Şimdi cep telefonları çok yaygın. İşte beş G diyoruz. Tesla çipi takıyorsunuz. Q-Link bir kolye, çalıştığınız cihazlar, bu ışıklar iş güvenliğinde ölçülüyor ama elektromanyetik alana daha girmediler. beş G'nin etkisi size ölçülmüyor ya da jeodezi mühendisliği dediğimiz yer altındaki enerjiler, kozmik enerjiler, şu anki güneş patlamaları, dünyanın güneş sistemiyle galaksiye gittiği bütünsel bir etki var. Holistik tıp bunların hepsini devreye sokar. Kişi nerede yaşıyor? Fiziksel olarak, içsel olarak nasıl bir dram, yani travmaları var, atlatamamış yani. Beden diline yansıyor. Çok iyi değilim yani, zaten tipi kaymaya başlamış yani. Bu enerji düzeyinde başlıyor. Holistik tıp budur yani, illa kimyasal robot gibi ha, sizde magnezyum eksilmiş, magnezyum koyalım falan, o kadar basit değil yani. Ha, magnezyum deyince de çoğu kişi de eksik misal yani. Çünkü diyetimiz bozuldu. Pirinci kepekleyemiyoruz. En bol pirinçtedir yani. yedi yüz elli beş miligram falan yüz gram pirinç kepeğinde. Çok az köylü şimdi çeltik tüketiyor. Çeltik olarak yemek lazım.
Diyet demişken, diyetle sağlıklı yaşam arasında nasıl bir bağlantı var?
Diyet aslında Grekçe diaita sözcüğünden gelir. Bu belli bir dönem kendini bir şeyden mahrum bırakmak değil, yaşam tarzıdır. Yediğin, içtiğin, su, muhatap olduğun yaşam tarzını ifade eder. Ama biz diyeti işte kilo aldım, tipim, sağlığım bozuldu. Bir dönem işte bir suç işledim, hani hapishanede yatayım gibi, diyet hapishanesine gireyim çıkayım, bir dönem yemeyeyim, ondan sonra böyle bedenim ölene kadar muhteşem kalsın, böyle bir şey yok. Yaşam tarzı size kilo aldıran, kilo aldırıyorsa zaten size uymuyordur. Belki alerjiksiniz, belki toksinler. Ben mesela kişiye özel diyet yapıyorum. Bunda elektromanyetik tıbbı da kullanıyorum yani. Mesela Bicom cihazı ispatlanmış güzel bir Alman cihazıdır. Kişiye özel, her insan farklı. Deli gömleği gibi herkese aynı reçeteyi uygulayamazsınız. O kişiye ben keyif alacağı, çünkü keyif de önemlidir. Diyet yemek değil, diyet yemeği de keyifle yiyebilirsin. O yaratıcılık işte, bu insanı mutlu da eder. Yani bir çorbayı, herkes çorba yapar ama öyle hım dedirtecek çorbayı hım, Bu hayatımda içtiğim en iyi çorba. Bu da mümkün. Doğru deneyimle mümkünle. Diyeti de öyle ayarlamak. Yani kişinin human design'ını bilip astrolojisini, her şeyini, inançlarını. Çünkü bizi motive eden inançlardır. Yetenek seviyesindeki eğitimler değil. Logical levels of change. Değişimin mantıksal seviyeleri. İnanç, değerler ve kimliğimiz. Ben bunu yapacağım çünkü bizim aile Hipokrat'ın soyundan geliyor. İbn Sina'nın bize bu yakışır. Bizim dedelerimiz yüz yirmi yaşında attan düşüp öldü. Biz öyle hastalanıp ölmeyiz. Kendim bak, bu kimlik misal olabilir. İbn Sina'nın torunu. Ben İbn Sina'nın torunuyum, hastalanmak bana yakışmaz gibi. Kimlik yani kişiye bir kimlik çizmek, motive etmek yaptığı işe ve inançlarından. Yanlış inancı yıkmak. Ama hep kötü şeyler lezzetli, hala alakası yok. Aptal yerine konmayı sever misiniz?
Hayır.
Ben mesela hipnoz yapabiliyorum. Burada keçi pisliği yuvarlak draje gibi ikna edip birisini, yüzde seksen insanı ona çikolata drajesi diye yedirebilirim ama sonra o pis tat mideden gelir. Bu hoşunuza gider mi? Peki o beğenmediğimiz mikroplar bunu yapıyor desem size? Mesela şişman bir insanın bağırsak florasında yerleşen bakteriler, kötü mikroplar varlığını sürdürmek için fast food, böyle asidi arttıran kötü beslenmeye ihtiyaç var. Kimyasal salgılıyorlar. Hani bir uyuşturucu gibi düşün. Tat ayarlarınızı beyinden etkiliyorlar. Sağlığınızı bozan yiyecek size tatlı geliyor. Fast food, McDonald's, o harika falan. O güzel anne yemekleri doğal pişirilmiş aa diyor size. Ayarlarınızla oynuyor. Moleküler eklendiniz. Tabii bir herif görmediğiniz için karşınızda. Ama bilimin güzelliği bu işte. Ben bunu ilk oğluma anlattığımda inanmadı. Ya dedim çalışması var artık. Google'lar şey. Ha falan dedi. O da hukuk okuyor. E, şok geçirdi yani. Ya bu böyle bir şey ya. Hacklemiyorsun ya. Hani kadınlar aldatılmayı sevmez ya, onun gibi. Aldatılmayı hiç sevmem. Abi aldatılmışsın abi, bir fast food diyorsun yani. Seni bakteriler ama sevgilim değil aldatıyor. Yani bilinçli olmak o yüzden çok önemli.
Evet, çok güzel konuştunuz.
Diyet tamamen sağlığımızı belirliyor. Diyet her şeydir. Paula Abdul, Michael Jackson'ı çok severim rahmetli, muhteşem bir müzisyen. Onların koreografı. Amiyotrofik lateral skleroz dediğimiz çok pis bir hastalık. Yani elini koyuyorsun, acıyor, geçer. Ama orada tüm vücuda yayılıyor. Bazen etkileniyor, felç oluyor. on iki ameliyat geçirmiş. Doktor Öz'ün programında çıkmıştı Amerika'daki meslektaşımız. Meşhur Doktor Öz. Diyeti iyi bilen bir pratisyen hekimle karşılaşıyor. Tüm hastalığı şu anda da bakın yani ben elli yedi yaşındayım, benden beş altı yaş büyüktür. Belki de yedi yaş. Gayet zinde, sağlıklı o diyet sayesinde. En önemli şey. Ama tıp şu an koruyucu hekimlikten uzaklaştı çünkü. Kapitalizm var. Ama insanlar bilinçleniyor. Benim bir sloganım vardır. Bunu düşük gelirli söylüyorum. Siz bilinçlenirseniz diyorum, yüz gram domates yersiniz. Kaç liraya aldın? elli liraya alırsın. Çünkü o ilaç gibidir. Likopen vardır. Vitaminler, mineraller. Hipokrat çok sevdiğim bir adam. Ama Hipokrat gibi, Hipokrat yemin ettim ben. Diyor ki bırakın yiyeceğiniz ilacınız olsun, ilacınız da yiyeceğiniz. Ama tüfek icat oldu, mertlik bozulmadı. Para icadı oldu. O çiftçi kardeşim, ben burada şehir işleri yapıyorum, sen de ürün geliştiriyorsun. Basıyor ondan sonra zehiri bilinçsizce. Ama tükeniyorlar. Şimdi bilinçli bazı isimler var. Bu işi severek dünya çapında Bursa'da bir beyefendi, adını hatırlamadım. Ürünler sağlıklı. Olay bu. Yani Beslenelim ama sağlıklı bir. Niye beni zehir alayım ben vücuduma, öyle değil mi? O yüzden bilinçlenmen lazım. Git Nişantaşı'nda o gider kinoa ekmeği alır, chia ekmeği alır. Kimisi bunları duymamıştır bile. Türkiye'de tanınmasında öncülerden biriyim gene. Çok hastalarıma reçete ettim, diyetimde kullandım. Kısmet olmadı. Ben ithal etmeyi düşünmüştüm chia gibi. Tahıllar genetiği değiştirilmiştir. C S sağ olsun özel girişimci, fuarda tanıştım. O sayede girdi, devlet yapmadı. İşte Horasan buğdayı, Meksika. Genetiği değişmiş buğdaylar bir kere. Halk şunu öğrendi. Tam buğday. Ama doğru buğdayı öğrenmedi. Tam ve doğru T D B. Tam ve doğru buğday. Genetiği değişmiş buğday da senin sağlığını bozar. Yani pek çok şey bu holistik tıbbın, bu bütünsel yaklaşımın etkisiyle ortaya çıktı. Teknoloji de gelişti. Teşekkür ediyorum. Bu tarz arkadaşlar, bu tarz insanlar şu an, şu an dünyada hipnozla ameliyat yapan var. Ya bu mümkünken neden kimyasal kullanıyorsun ki? Anestezi o kadar zarar veriyor ki. Amalgam dolgu hala kullanılıyor. Artık binlerce bilimsel çalışma var. Sağlığınızı bozuyor. Akupunktur bunu direkt gösteriyor. Sizin kanal enerji damarlarınızı tıkıyor. Bunu düzgün yapan diş hekimleri var. Kimisi de hemen inanıyor. Benim uyguladığım Simeon diyeti, E C G misal. elli dört yılında bulundu. O morbid obezlere kilo verdirdi. Sonra sahte bir çalışmayla örtbas ettiler. Etkisi yok dediler plasebodan. Hiç hala ben kendim bizzat binlerce kişiye kilo verdirdim. yüzde yüz etkili ve dünyadaki en büyük kesimden Daniel Belicio'dan bu işin eğitimini aldım. İtalyan doktor. Buenos Aires'te yaşıyor. Hatta onun çalışması var. Yani bir hastanede yaptı. Kesin etkili. Ben zaten kendim ama bunları tabii çok yaymıyoruz. Yani kimseye de savaşmaya gerek yok. Hekim kendi araştıracak. Biz de çocukken inanırdık. Vioxx altmış bin kişiye ölümüne sebep olduktan sonra bize hocalar geldi Antalya, süper bir ilaç, hem ağrı kesiyor hem kalbi koruyor. Kalp krizine uğraştığı için. Merck Sharp Dohme, devasa Amerikan firması. Türkiye'de bir tane kayıtlı vaka yok. Pek kaydetmiyoruz. altmış bin kişi Amerika'da öldü. Balık hafızası unutuyoruz. Hani bunun çalışmaları? Yoksa kimse diyor, e doktor bey bunun çalışması yok. Ya sen çalışmanın ne olduğunu biliyor musun? Adam o kadar zengin ki on tane çalışma şirketi var. İşine yaran çalışmayı çıkarttırıyor yani.
Ünal Bey, sağlıklı bir yaşamın temeli olan birkaç tane ipucu paylaşır mısınız bizimle o zaman?
Evet. Bir, sağlıklı insan mutlu ve huzurlu olur. Beden dilimize çok iyiyim değil yani. Parıldarsın. Parıldamıyorsan, her gün böyle aynaya baktığında gülümseyen bir yüz göremiyorsan bir sıkıntın vardır. Sebepleri nedir? Bir, stresi halletsinler. Birincisi strestir. Bilim adamı olmaya gerek yok. Bazen gamsız dedikleri insan gamsız değildir o. Kendi gücünün yetmediğine üzülmez. Oğlum mutlu olmasını isterim ama kendi kötü seçimleriyle mutsuzluğunu yaratıyorsa ben onunla birlikte mutsuz olmak zorunda değilim. Tabii ki sevdiğim bir insan mutlu olursa. Ya bizim zihnimiz bu konuda engeldir. Zihinlerini terbiye eğitim sistemi diye bir şey yok. O yüzden yaşam koçluğu, alternatif şeylere bu kadar. Bunlar okullarda öğretilebilir. Okullarda öğretilmiyor. Düşünmeyi öğretmiyor. Öğrendiğim hiçbir şey bana okulda öğretilmedi. Tıp fakültesinde bile öğrendiğim hiçbir şey değil. beş binden fazla kitap okudum. Çünkü hissediyorsun. Bu bilgi eksik. Gözlemli. İyi gözlesinler. Sağlıklı insanları gözlesinler. Onların yaptığını yapsınlar. Bu da bir önemli tavsiye.
Çok sağlıklı insanları görecekler ki açken yiyorlar, tokken yemiyorlar. Kilo sağlığı çok bozar. Bir stres. Strese bağlı yiyebilirsin de. Açken bizde vardır ölümü öp ye. Tadımlık alsınlar ya ben tokum. Çünkü aç bırakırsanız ve tok verirseniz kilo kontrol merkezi var. Bu da artık ispatlanmıştır. Beden robot gibidir. Kıtlık mesajını alır. Sonra kişi der ki ya daha önce hep veriyordum şimdi veremiyorum yemesem bile. Çünkü vücudu kıtlığa soktum, korktu. Ne yapar o biriktirmeye başlar artık. Ya su içsem yarıyor demeye başlar. Ya biraz abartıdır ama doğrudur. Çok az yediğim halde. Stresi halletsinler. Az da olsa sertifikalı en güzeli balkonlarında yetiştirsinler. Hem pratik hem zekaları gelişir. Alanlarında kendi ürünlerini yetiştirsinler. Hidroponik sistemler var. Doğru gıdalar yesinler ve muhakkak nasıl yıkanıyoruz? Fizik içimizi nasıl yıkayacağız? Detoks. Tabii kişiye göre değişebilir. Bunu bilen bir hekimin düzenlemesi. Ben mesela kişiye kombu çayı çoğu kişiye iyidir ama herkese iyi olmayabilir. Şu an satılıyor da. Ben bunu çok insana dağıttım, ürettim aile hekimliği yaparken. Karaciğeri falan temizler. Kombu çayı, kefir. Ama su kefiri daha iyi. Detoks yapan bir şey. Zencefil, zerdeçal, belli kürler. İnternette çok şey paylaşılıyor. Çok da heves var ama her zaman ben şimdi eğitimleri yoğunlaştıracağım. Ücretsiz eğitimler de olacak. Çünkü doğru bilginin yayılması, bu mesleği bu yüzden seçtim. Yani hakikat seni özgür kılar demiş bir üstad. Her konuda beslenme. Hakikat nedir? Çünkü hakiki olmayan şey de çok. Çünkü insan beyninin çok yorumlaması var eksik bilgiyle. Ne yapacağız? Detoks yapacağız. Özellikle büyük şehirde. Muhakkak yalın ayak yürüsünler. Günde yirmi dakika ya da çime koysunlar toprağa. Earthing terapi. Bunun ayakkabıları da satılır. Rahat olsun diye lastik giyiyoruz. Yurt dışında merkezler var. Para ödeyip kalıyorsunuz. Sizi yürütüyorlar. Çoğu hastalık iyileşiyor ya da kullandığınız ilaç yarı yarıya azalıyor. Topraklansınlar. Muhakkak İstanbul gibi burada yapıyoruz çekimi. Haftada bir muhakkak doğal bir ortama gitsinler. O deşarj edecektir onları. Yeryüzünde negatif elektrikler vardır. Ve yöneticilerinden bol ağaç talep etsinler, belediye başkanlarından, devlet başkanlarından. Havalimanı yapılırken on üç milyon ağaç kesildi. Bu pozitif iyonu arttırdı. Bu insanları hasta eder. Yani bu inşallah bunlar için biz uğraşıyoruz. Bunları resmi şehirde. Yani bir iyon oranı olmalı yani. Yani bu acaba hasta edici bir şehir mi? Çok yakında bu olacak. Şu bölgeler hani nasıl deprem, burada hastalık riski yüksek. O zaman çok sağlıklı kişiler, kendini koruyabilenler daha ucuz olur tabii ki. Ama böyle bir bilgi de var. Bazı yerler sizi iyi eder, bazıları hastalandırır. O yüzden muhakkak bir orman, doğal ortamla bağlantıyı tavsiye ediyorum. Detoks yapsınlar, az yesinler, çok değil. Ve hani bilen hekimler de var paylaşan. Gerçekten son yılların modası oruçla gençleşme, intermittent fasting en az on altı saat aç bırakaraktan. Ben web sayfama da yükleyeceğim Renova ve Doktor Ali Ünal Yılmaz'a. Tavsiyelere bakabilirler de. Intermittent fasting de iyidir yani. Çünkü çok farklı bilgi var ama bilen kişilerden takip etmek gerekir. Bilimsel yaklaşım her zaman şarttır. Yani hayatta dengede sac ayağı denir ya. Bilim, sanat ve ahlak. Çünkü sevgisiz insanlara da güvenemezsiniz. Dünyanın sıkıntısı budur. Hekimlikle ilgili de ben şunu söyleyeyim. Beni hekim olarak farklı yapan o tarz arkadaşlarım da var. Ben insanları seviyorum. Hekimlik sevgi işidir. Şu an değişmesi gereken şey hekimden şikayet ediyorlar, Hakimden beni dinleyen anne babalar düşünsün. Sayısal ve sözel zekasını ölçüyorsunuz çocukların liseyi bitirince. Sevgisini değil. Hekimlik zor, kolay. Seviyorsan çok kolay. Herkese hizmet etmeyi seven, siz de hizmet sektörüsünüz. İlla hekimlik olmaz ama hizmeti seven hizmet sektöründe olacak. Ve severek yapsınlar. Menfaat için işte iyi kötü hatunla anlaşıyoruz, ekonomi daha sevdikleri için ilişkide kalsınlar. Sevdikleri işi yapsınlar. Sevdikleri için artık. Yani esas şifa karşıya deva bir şey yok. Benim sloganımdır sistem. Her şeye deva tek şey gerçek sevgidir. Sevdiğin için yap. Ben sana yaş, kızım yaşındasınız ama çay kahve ikram ediyorum. Bunu menfaatle değil sevdiğim için yaparsan bu benim için de karşı taraf için de değerli. Hayatlarında sevdikleri şey yapmak zorundayız. Çorba, çocuklar emekli olduk, çalışıyoruz, bunu yemek zorundayım. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. İnsan yemeden bile yaşayabilir. Bir üst bir mertebedir. Ha, ilkokuldan birden ordinarius profesör olamazsın ama o bile mümkün. İnsan sonuçta çoğunluk inançlı. Biz kadiri mutlak yaratıcının Allah Tanrı ne diyorsa tarafından yaratılmadık mı? Onunla bir bağlantımız yok mu? Onun ruhundan üflenmedik mi? Biz kendimizi bilmiyoruz. O bağlantıyı kurduğumuzda her şeyi yapabiliriz. Her şeyin şifası sevgidir. Ama laf da sevgi değil. Daha çok şükredebilme gücü. Bu pratik ister yani. Bu secret gibi şeylerde de anlatılır. Çakikyo değil, frekans olarak hissetmek. Her şeydeki bu gözlerini açmak. Çünkü çirkin şeyler de var. Şununla bitireyim. O muhteşem lotus çiçeği, birinci çakranın desem bin yapraklı lotus diye ifade edilen, Buda'yı, Budizmi, uyanışı ifade eden şey bataklıkta yetişir. Bu dünya bazen bataklık gibidir. Ama o güzel lotus çiçeği bataklıkta yetişir. Her birimiz kendi lotus çiçeğimizi açtırabiliriz.
Ünal Bey, çok geniş, çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ediyorum size. Son olarak da şunu sormak istiyorum. Tıp gelecekte yok olabilir mi? Yapay zekanın hekimlerin yerini alabileceğini söylüyorlar. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, bu tarz makaleler var. Yani insanın gerçek kapasitesini bilmediği için, insan için biraz tabii mistik boyuta gireceğim ama insan için denir ki Tanrı imajında ve benzeyişinde yaratılmıştır. Robotlar hizmet ederler. Artificial yani suni. Onlar sevgiyi yapamazlar, edemezler. Tanrı'nın bir parçası değillerdir, vasıtalardır. Ama tıbbı kolaylaştıracaklardır. Yani sizin analizinizi yapacak, değerlendirecek onlarca kişi var, bir anda değerlendirmeni sağlayacak ama bunu regüle edecek olan gene hekimler olacaktır. Ve tıp hiçbir zaman kaybolmayacak. Çünkü çok değişik yaşamlar yaşayacağız. Çok değişik frekanslarla muhatap olacağız. O frekans dengesi mimar gibi, bir anlamda da sağlığı bir mimari yapı gibi düşün. O işin mimarı her zaman hekimler olacak. Atlantis döneminde şifa mabedi kristallerden giriyorsunuz, tak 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 frekanslarla hızlandırarak sizi iyileştiriyor. Ama bunun uzmanı kesmek olmayacaktır ama bu işi yapan hep şifacılar, hekimler olacaktır. Yani sizin hani nasıl gidiyorsun bir kuaföre saçımı en güzel haline getir, tipime uygun, yüz tipime. Yani sizin en performanslarınıza uygun frekans mimarinizin dizaynını da her zaman hekimler yapacaktır yani. Suni Artificial Intelligence da bize hizmet edecektir. Yararlı bir vasıta olacaktır. Ama bu her şey için böyledir. Yani Bir bilgi, para misal iyi bir hizmetçidir ama kötü bir efendidir. Bizim yarattığımız bir şey ama bazıları paranın kölesi gibi yaşıyor ya da herhangi bir insanın. Herkesi seveceksin ama kimsenin kölesi olmayacaksın. Artificial Intelligence da buna dahil yani. Yapay zeka.
Evet. Ünal Bey, peki son olarak sizlere izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Sağlıklı olmakla ilgili şunu aslında söyledik, tekrarlayacağım. Bir kere ben N L P eğitiminde de sözün yaratma gücü vardır. Çok hastayım, kötüyüm değil, daha iyiye gidiyorum. Daha iyi sağlık halime gidiyorum. İyileşiyorum, iyileşebilirim. Ve bunu pozitif bir enerji içinde nedir? Güzel bir anı yaşadığımda, olayı yaşa, o enerji içindeyken. Yani bir güzel model, bir kere muhakkak mutluluk alanları yaratsınlar. Hani şarj edip koyuyorsun bir saat telefonunu, iki saat şarj ediyorsun. Tamamen kendilerine ayırdıkları ihtiyaçlarına göre bir saat, iki saat müzik mi, sevgiyi versinler. Hani ilaç reçete, ben sevgiyi öneriyorum. Sevdikleri şeyi yapsınlar, hareket yapsınlar. Çünkü biz beden değiliz ama beden hayvan gibidir. Atı gezdirirsin. Bir yürüyüş, yaşlarına göre bir uzman tai chi, yoga gibi sporları. Onlar daha öte uygulamalardır tabii ki, zihin boyutunu öğrenebilirlerse Raja Yoga gibi. Her şeyin yöneticisi zihindir. Kalbinizi bile zihin yönetir. Zihin eğitimi almalarını öneriyorum. Böyle geldim böyle giderim değil. Çoğu insan için doğrudur yedi yetmiş olayı. Yedisinde neyse yetmiş. Ama insanlar değişebilirler isterlerse. Daha sağlıklı olabilirsiniz. Acıktığınızda yiyin, tokken yemeyin, doğru şeyleri yiyin ve huzurlu olun. Her şey çözülür. Evliliğim kötü, problemimiz kötü. Bilmeyen insanlara danışmayın. Profesyonel, sevgi dolu profesyonellere danışın. Hayatınız her zaman daha mutlu, güzel olacaktır ve diyet bir kısıntılı süre aç kalmak değildir. Yaşam sizi mutlu eden hem bedensel hem sosyal her şeyinizi devreye sokacak bir yaşam tarzı. Size uygun spor, beslenme tarzı ki ben de insanlara bu hizmeti sunuyorum zaten. Size uygun. Ben size bir kıyafet dikiyorum ama elbise değil, yaşam tarzı. Nasıl besleneceksin? Nasıl hareket edeceksin? Yani ha ben yapacağım ya da yönlendireceğim, o zihin düzeltilmesi gereken formatlamak. Hani kullandığım bilgisayar yetmiyor bana bu işe, onun yükseltilmesi gerekiyor, formatlanması gerekiyor. Yapılması gereken budur yani.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Ünal Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok keyifli bir sohbetti.
Herkese de sevgiler, saygılar.
Bizim için de çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sektörden Kampüse programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin.